Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz niyet alıp dinleyebilirsiniz. on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrep burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluk kucaklamaya başlarsın. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin arkadaşlar. Şöyle, evet. Bakalım kartlar bizlere siz sevgili akrep burçları için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle kupalar sizi su grubunu temsil ediyor. Burada kupa onlusuyla beraber on günlük süreçte aile içerisinde bir meseleyle ilgili beklediğiniz bir haber gelebilir. Burada bir tamamlanma enerjisi var. Beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir durumla ilgili dengeler oluşacak. Bir şeyler artık sizin kontrolünüze geçecek. Aynı zamanda daha çok on günlük süreçte aile aile konuları, aile içerisinde çözülemeyen miraslık, mal mülk paylaşımına dair konular gündeminizde olabilir. Değnek altılısı, bir kart daha çekelim. Kılıç üçlüsü, kılıç altılısı. Evet, burada bir zorluk geride kalıyor. Bakın kılıç altılısı bize şunu söyler. Dalgalı sulardan sakin sulara geçiyorsunuz. Yani sizi yoran, sizi üzen, sizi yıpratan bir sürecin geride kalması, rahat bir nefes alacağınız bir döneme girmek, bir döneme başlamak. Değnek altılısı ile beraber uzun zamandır görüşmediğiniz aile üyelerinden biri olabilir veya sevdiğiniz, saydığınız bir dostunuz, arkadaşınız olabilir. Bu kişiyle bir buluşma, bir hasret giderme, bir haberleşme durumu var sevgili akrepler.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aşıklar kartı, kader çarkı, kupa prensi, değnek onlusu ve imparatoriçe. Bir kart daha çekelim. Kılıç onlusu, son bir kart daha, tılsım şövalyesi. Şimdi sizi üzen, sizi kıran, size sırtını dönüp giden üçüncü kişi veya üçüncü durumlardan dolayı sizi yarı yolda bırakan, sizi yoran bir kişi, yıpratan, üzen bir kişi, hatta size gözyaşları dö- döken bir kişi pişmanlık enerjisiyle adım atacak. Bakın bu koç etkili biri olabilir. Özellikle de koç ve aslan baskın çıktı arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki toprak etkili oğlak, boğa, başak olabilir. Bu kişi sizi yeniden kazanmak, sizinle yeniden bir başlangıç dengeleri yakalamak istiyor ama neyi nasıl düzelteceğini bilmiyor. Nasıl adım atacağını bilmiyor. Bakın değnek onlusu bize şunu söyler. Kişi yoğun enerjilerde buna odaklanmış durumda. Yani sizi kazanmak, sizinle yeniden bir yola çıkmak, yeni bir başlangıç yapmak ve sizi yeniden kazanmak adına. Ama neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü atacağı adımda vereceğiniz cevaptan emin değil. Kılıç altısı ve kılıç onlusuyla beraber aynı zamanda tılsım şövalyesi imparatoriçe kartıyla beraber kişi aradaki bu soğukluğu, bu bitişi bitirmek, size köklü bir adım, sağlam bir adım atmak istiyor. Bu bize şunu ifade eder. Kişi artık hatasının farkında, ne istediğinin farkında. Ve kişi burada size atacağı bir adım var. Bir de ikizler etkili bir kişi olabilir. Peki uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekmek istiyorum. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bakın bu bir bitme noktasında olan, kopukluk noktasında olan bir evlilik enerjisi de olabilir. Kupa onlusuyla beraber. Aramak istiyorum ama korkularım var. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bir kart daha çekelim. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Ben, bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Yani burada sırtını dönüp giden, pişmanlık enerjisi yaşayan, sizi yeniden kazanmak isteyen, ilişkisini, evliliğini yeniden düzeltmek isteyen, sıfırdan başlamak isteyen bir enerji var sevgili akrepler. Bir diğer enerji ise Tılsım Şövalyesi ile beraber uzun zamandır bir iş arayışı içerisindeyseniz, kendi işinizi kurmak, bir yatırım yapmak ya da bir yerden beklediğiniz büyük bir nasip varsa bu bekleyiş bitiyor. Gelecek olan büyükçe bir nasip var. İmparatoriçe kartı ile beraber bolluk, bereket enerjisi içerisinde bulacağınız, kendinizi bulacağınız bir dönem sizi bekliyor sevgili akrepler. Bir şeyler hayatınızda sağlamlaşacak. Bakın toprak arkadaşlar sağlamlıktır, kalıcılıktır, verimliliktir, üretkenliktir. Yani gelecek olan nasip, gelecek olan haber hayatınızda üretkenliğinizin arttığı, bolluk, bereket enerjisinin arttığı bir dönemin kapısında açacak size.
Bakalım. Evet, deste enerjisinde tılsım üçlüsü geldi. Bakın şunu söylemek istiyorum ki işbirliği yapabilirsiniz. Bir proje yaratabilirsiniz. Bir arkadaşınızla, bir dostunuzla, eğitim alanınızla ilgili olabilir. Hani bir e, sosyal sorumluluk projesi olabilir. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi yakalayabileceğiniz, gösterebileceğiniz bir fırsat çalışan sevgili akrepler için. Terfi gibi niyetiniz varsa bununla ilgili daha çok emek verdiğiniz, daha çok çaba göstereceğiniz bir sürece adım atmak olabilir. Burada güzel bir işbirliği, güzel bir e, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebilme şansı, fırsatı var sevgili akrepler. Evet, kupa sekizlisi, kılıç kralı, joker kartı, bir kart daha kupa dörtlüsü. Kartlarımızı çekelim, yorumlayalım. Araba kartı, değnek ası, büyücü kartı, tılsım dörtlüsü ve değnek şövalyesi. Şimdi burada çalışan sevgili akrepler, bazı kişi ya da kişilere sırtınızı dönebilirsiniz, kırılabilirsiniz, küs olduğunuz kişilerden adım alabilirsiniz ama burada artık kırılmışsınız. Yani bu kişilerin artık gerçekten size karşı niyetinin farkına, bilincine varmışsınız. Her ne kadar karşı taraftan adım ya da adımlar gelecek olsa da siz bir kılıç kraliçesi, kılıç kralı enerjisiyle hareket edeceksiniz. Yani evet, kişilere bir negatif yaklaşımda bulunmayacaksınız. Bir politik, stratejik hareket edeceksiniz. Profesyonelce hareket edeceksiniz bulunduğunuz işten dolayı. Ama burada kartlarımız diyor ki bu kişilere karşı da o mesafenizi her zaman ayarlama kararı alacaksınız. Büyücü kartı bize şunu söyler. Kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkında olacağınız, artık düşüncesel anlamda kalıpları yıkacağınız, ben buradayım diyeceğiniz ve korkularınızla, endişelerinizle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Bakın tılsım dörtlüsü, bir şeyi kaybetmekten korkuyorsunuz. E, kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. İş kaybetme korkunuz varsa, tabiri caizse sizin arkanızdan oyun oynayan, sizin kuyunuzu kazmak isteyen, sizi ortamdan göndermek isteyen kişi de kişiler varsa ve bu duruma karşı beslediğiniz bir korku, bir endişe varsa bu dönemde yaşayacağınız gelişmeler, olumlu gelişmeler korkularınızdan da özgürleşmenize, arınmanıza, arınmanızı sağlayacak. Bir şeyler netleşecek, bir şeyler artık zihninizde net olacak. Kim dost, kim düşman göreceksiniz. Ona göre mesafenizde alacaksınız diyor e, kartlarımız bizlere. Aynı zamanda değnek ası araba kartı ile beraber uzun zamandır hayata geçirmek istediğiniz bir fikrinizle ilgili harekete geçebilirsiniz. Bir danışmanlık alabilirsiniz. Tecrübesine, ilmine, bilgisine güvendiğiniz toprak etkili bir kişiden manevi bir destek alabilirsiniz. Yol göstermek, akıl almak gibi Oğlak, Boğa, Başak etkili. Daha çok Oğlak Burcu baskın arkadaşlar. Evet, araba alım satım niyetiniz varsa daha çok böyle bir araba sahibi olmak, Bu dönemde bununla ilgili harekete geçebilirsiniz. Dünya kartı geldi deste enerjisinde. Şimdi dünya kartı tamamlanmaktır arkadaşlar. O içsel huzuru yakalamak, başarı, ödül, artık var olan durumların bir üst seviyesine geçmek, yani e, kendi işinizi kurduysanız büyütmek, e, bir sınav başarıyla geçtiyseniz onunla ilgili bir üst seviyede eğitime başlamak gibi. Yani burada bir yükselme, bir tamamlanma, aynı zamanda başarı enerjisi de var. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa e, oraya yerleşmek, orada çalışmak, orayla bağlantılı bir işte çalışmak, bir iş yapmak, bununla ilgili bu süreçte harekete geçebilirsiniz. Bakalım son iki kart daha çekelim. Aslan Adam kartı ve kupa üçlüsü. Bakın bir kişinin gerçek yüzünü görmek. Aynı zamanda e, hayata, durumlara, sorunlara bakış açınızı değiştirmek, kendinize dair bazı sorgulamalar yapmak. Aslan Adam kartı bize şunu söyler. Kendimde neyi değiştirmeliyim, neyi dönüştürmeliyim ki bu e, pasif enerjiden kurtulayım, bu kısır döngüden kurtulayım, hayatım dengeye gelsin, durgunluk bitsin. Tam olarak böyle bir mesaj verir. Bakın deste enerjisinde dilek kartı geldi. Kupa dokuzusu bir dilek kartıdır arkadaşlar. Şu anda yüreğinizden geçen, içinizden geçen muradınız, dileğiniz, duanız neyse bununla ilgili dokuz haftalık bir süreç de olabilir. dokuz günlük bir süreç de olabilir ama yani dokuz gün dokuz hafta içerisinde çok güzel bir tamamlanma, bir dileğinizin, muradınızın gerçekleşmesi var. on günlük sürece niyet aldık. Tabii ki de burada uzun etkili bir e, enerji çıkarsa yorumluyorum arkadaşlar. Her zaman da böyle yapmışımdır. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.